İddaa Gazetesi kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni yılın 2021'in ikinci kuponuyla sizlerle birlikteyim. Dün 2 Ocak Cumartesi günü kuponumuz 3 maçlı kombinemiz tuttu arkadaşlar. Kazandık. Yeni yıla kazançlı başladık. Yeni yıldaki ilk kuponumuz da o. Bu şimdiki ikinci kuponumuz. Bugün 3 Ocak 2021. 2021 demeye de alışamadım daha henüz. 2021 Pazar. 3 maçlı kombinasyonum var. Ekranda gördüğünüz işaretli maçlar arkadaşlar. Hemen ilk maçla başlayalım. Saat 15.30'da Almanya 2. Bundesliga'dan Aue Braunschweig maçı. Şöyle aralarındaki form durumundaki son maçı göstereyim size. Son 5 maçlık performansları. Ev sahibi Aue kendi evinde son 5 maç içinde 2 maç yapmış gördüğünüz gibi. Tek galibiyeti var. Diğer maçı kaybetmiş. Deplasmanda da bir galibiyeti var. Onun dışında bir beraberlik, 2 mağlubiyet şeklinde. Yani dengesiz bir takım görüntüsünde gördüğünüz gibi. Deplasman takımı da ev sahibine istinaden daha çok mağlubiyet almış. Arada kendi evinde bir galibiyeti var. Bir tane de beraberliği var deplasmanda. Son Dortmund mağlubiyeti kupa maçı arkadaşlar. Onu kale almayın. Aue'nin de Nürnberg mağlubiyeti, o da kupa maçı aynı şekilde. Puan durumuna şöyle bir bakalım. Ev sahibi 7. sırada gördüğünüz gibi 20 gol atıp 15 gol yemiş. Deplasmanda 18 takımlı ligde 15. sırada 13 gol atıp 29 gol yemiş. Ben bu maçta arkadaşlar <clears throat> tahminim ilk yarı gol olur, oranı 1.25. İlk yarı gol olur, oranı 1.25. Arkadaşlar dün tutan kuponumuz 2.10 orandaydı. Hani bazı arkadaşlara oran düşük gelmiş olabilir. Normaldir. Kabul ederim. Oran düşük olmuştur. Ama önemli olan bizim için bundan sonra bu yeni yılla birlikte kazanmak, kazanmak ve sadece kazanmak. Yani kaybetmemek, mümkün olduğunca kaybetmemek için kuponları oluşturmaya çalışıyorum.
Yani 2 oran olur, 3 oran olur, 4 oran olur yeri gelir ama önemli olan kaybetmememiz. Daima kazanmamız. O yüzden oranlara çok takılmayın lütfen. Yani 2 oran 1 olsa, şimdi yüklü basan var, az basan var tabii ki oyunlara. Kim ne kadar oynuyor onu bilemem ama yani yüklü oynayanlar en azından iki katını almış oluyorlar. İkinci maçım 16.30'da Şili liginden Deportivo Antofort gibi bir şey, Antaforta öyle bir şey, tam söyleyemiyorum şu an. Ve Colo Colo maçı 16.30'da Şili liginden. Şöyle bir 5 maçlık form durumlarını görelim. Gördüğünüz gibi ev sahibi evinde oynadığı iki maçta bir galibiyet, bir beraberlik almış. Deplasmandaki 3 maçından da 2 beraberlik çıkartmış. Bir de mağlubiyeti var. Yani evinde biraz daha sanki başarılı gördüğünüz şekliyle. Colo Colo zaten birazdan puan durumunda göreceksiniz. Ligin sonuncusu konumunda. O da dengesiz bir takım. Deplasmanda galip geliyor, berabere kalıyor, kendi evinde mağlup oluyor falan. Böyle bir takım. Şöyle puan durumuna bakalım. Ev sahibi 4. sırada. 40 puanla liderle arasında 9 puan fark var ama liderin tabi puan maç eksiği var. 2 maç. Gördüğünüz gibi dediğim gibi Colo Colo ligin sonuncusu. Ki Colo Colo normalde iyi bir takımdır Şili ligine göre ama bu seneki performansları berbat. Öyle bir durumdalar. Ben bu maçta arkadaşlar benim tahminim ilk yarı gol olur. Oranı 1.30. Bunun da oranı 1.30. Bir önceki maçımız 1.25'ti. Ve son maçımız kuponumuzun 18.45'te Telstar NEC Nijmegen maçı Hollanda Ligi'nden. Arkadaşlar bu arada videolarıma bir beğeni atarsanız çok memnun olurum. Beğenilerinizi lütfen eksik etmeyin. İzleyen arkadaşlar eğer beğeniyorsanız, yorumlar hoşunuza gidiyorsa, maçlar iyiyse lütfen beğenilerimizi de yapalım. Atlamayalım rica ediyorum. Hollanda Ligi'nden Telstar Nijmegen maçı. Bunun da 5 maçlık performansına bakalım.
Şöyle şeyi göstermiyorum ben size. Daha önce de videolarımda söyledim. Aralarındaki maçları hiç söylemiyorum arkadaşlar. Bakmıyorum. Benim için her zaman söylediğim gibi son sezonda oynadıkları sezondaki performansları önemli. Önceki senelerde ne yapmış oldukları çok ilgilendirmiyor. Şöyle bakalım. Telstar gollü maçlar yaşamış. Son 5 maçın 4'ü üst bitmiş ve karşılıklı gol olarak sonuçlanmış. Bir maçında sadece gol yememiş. Onu da kazanmış, kendi evinde 2 gol atmış. Nijmegen de aynı şekilde yine gollü maçlar yaşıyor. Son 4 maçın onun da son 5 maçın 4'ü onun da üst bitmiş. Bunların 3'ü KG bitmiş arkadaşlar. Şöyle puan durumuna da bakalım. Nijmegen deplasman takımı 5. sırada. Telstar ev sahibi 9. sırada. Aralarında 6 puanlık bir fark var. Benim bu maçla ilgili tahminim maç sonu 2.5 üst, oranı 1.35. Üçlü kombinemizin toplam oranı 2.20 arkadaşlar. An itibariyle iddia değiştirmediği sürece yani tam olarak 2.19 geliyor. 2.20 düz hesap. Herkese bol şans, bol kazanç diliyorum. Görüşmek üzere.